Merhaba sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi bu dünyanın çarkı maalesef yalanlarla döndürülüyor ve bugün yine büyük bir yalana imza attılar ki daha önce bundan bahsetmiştim. NASA'yı dünyanın kurtarıcısı yapmaya çalışıyorlar ki projelerden biri şu. Diyecekler ki günü geldiğinde işte bir göktaşı dünyaya yaklaşıyor ve dünyaya çarparsa dünyanın sonu gelecek, tüm ülkeleri ve insanları korkutacaklar ve tam son anda göktaşı dünyaya çarpacakken birden NASA imdada yetişecek ve göktaşına çarparak uzaklaştıracak, insanlığı ve dünyayı kurtaracak. Haliyle tüm ülkeler ve insanlık NASA'nın çatısı altında birleşecek. Yani planladıkları projelerden biri bu ve bu konuda ilk adımı attılar. Görüyorsunuz bugün çıkan haber diyor ki NASA'nın uzay aracı tam 11 milyon kilometre uzaklıktaki göktaşına çarpmayı becerdi diyorlar. Yani bu konuda başarılı olduğunu söylüyorlar. Haber sitelerine baktığınızda birçok medya zaten konuyu bu şekilde aktarmış. Bakın Hürriyet demiş ki NASA dünyayı kurtarmak için ilk adım attı demiş. Milliyet demiş ki tarihi anlar, NASA'dan dünyayı kurtarma denemesi diye paylaşmışlar. Önce bir görüntüyü sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani NASA'nın uzay aracı göktaşına çarptı dedikleri bir görüntü paylaştılar direkt NASA tarafından. Önce o görüntüyü bir göstermek istiyorum. Görüntüleri izlediniz. Normalde bu görüntüleri sıradan bir kuruluş paylaşsa, dese ki ben uzaya bir tane araç gönderdim ve göktaşına çarptı, al da görüntü bu dese insanlar bir taraflarıyla güler. Ama aynı görüntüyü NASA paylaşınca insanlarda bir akıl tutulması gerçekleşiyor ve sorgulamadan bu görüntüye inanıyorlar. Halbuki görüntüye biraz dikkatli baktığınızda adamlar direkt balık gözlü kamerayla yeryüzündeki bir noktaya, toprağa zoom yapmışlar. Al sana işte milyon kilometre uzaklıktaki asteroid diye yutturuyorlar. O kadar bariz belli ki. Yani görüntüye dikkatli baktığınızda yeryüzündeki bir yer olduğu bariz belli. Yani böyle bir görüntüye insanlar nasıl bu kadar kolay inanıyor? Tabii ayrı bir konu. Ve bir de bu asteroidin bakın dünyadan 11 milyon kilometre uzaklıkta olduğunu söylüyorlar. Ki 11'i daha önce çok anlattım. Dünyayı yönetmeye çalışan, dünyanın sahibi olmaya çalışan devletler üstü bir yapı var. Bunlar 11'ciler. 11'de aldatmanın kod adı. Bir yerde 11 varsa direkt orada yalan var demektir. Bakın bu konu size ince bir detay göstereyim.
Alın size basit bir kanıt. İşte güya NASA'nın Ay'a ilk insan götüren uzay aracının ismi neydi? Apollo 11. İşte güya ilk bir göktaşına DART projesi kapsamında uzay aracı çarpıştırıyorlar. Neymiş? 11 milyon kilometre uzaklıktaymış. Yine karşımızda 11 var. Alın size bir 11 daha göstereyim mesela bu konuda. Geçenlerde NASA güya Mars'taki uzay aracından bir ses kaydı paylaştı. Bakın süresi 11 saniye. Ya da bakın size şu detayı da göstereyim. Güya bu NASA Mars'a bir uzay aracı göndermişti ve oradan sinyal dünyaya gönderiyor. Güya o sinyalin dünyaya geliş süresi 11 dakikaymış. Gördüğünüz gibi her şeyi 11 ile kodluyorlar bu NASA ile alakalı detayları. Bu konuda size ilginç ve komik birkaç tane daha detay göstereyim. Bakın haberde ne diyor? Mars'a gidecek 11 çılgın Türk. Yine 11. Ya da bakın neymiş? 11 dakikada Mars turu. Yine karşımızda 11 var. Aslında NASA gerçek bir kurtarıcı mı yoksa sahte bir kurtarıcı mı? Bunu anlamak çok zor değil. Ama insanlar düşünmeyi ve sorgulamayı unuttukları için, ezbere bir hayat yaşadıkları için ve özellikle bilime karşı olan zaaflarından dolayı bilim adına ne söylenirse söylensin sorgulamadan doğru kabullendikleri için bazı şeyleri maalesef göremiyorlar. Dünyayı aslında arka planda yönetmeye çalışan, dünyanın sahibi olmaya çalışan, tüm ülkeleri neredeyse kontrol altına almaya çalışan bir 11'ciler teşkilatı var ve her yerde karşımıza çıkıyorlar. 11'de aldatmanın kod adı. Mesela NASA diyor ki ben uzaya bu bir tane uzay aracı gönderdim, asteroide çarpsın ya da işte bu görüntü alsın ya da Mars'a gönderdim diyor. Bana mal etti 10 milyar dolar diyor. Yani insanlardan toplanan 10 milyar dolarlık vergiyi bu kadar basit görüntülerle cebe indiriyorlar. İnsanlar da bunu bir güzel yutuyor maalesef. Bakın bu 11'cilerin kim olduğunu anlamak için basit bir örnek. İngiliz Kraliçesi 8 Eylül'de ölmüştü ve tam cenazesini 11 gün beklettiler. 11 günlük bir tören yaptılar. 11 gün sonra 19 Eylül'de defnettiler. Şimdi neden 11 gün bekletiyorlar diye bir düşünmek lazım. Neden 11 gün bekletiyorlar diye bir düşünmek lazım. Neden 11 gün bekletiyorlar diye bir düşünmek lazım. 11 gün bekletiyorlar diye bir düşünmek lazım.